Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston Kombi 309 hatası nedir ve çözümü nasıldır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ariston kombilerde genel anlamda bakılacak olursa 309 arıza kodu harici bir sorundur. Elektronik kart arızası olarak da ifade edilebilir. Kart değişimi için servis çağrılmalıdır. Kart değişimi için, kart kontrolü için, yani kartta herhangi bir sorun, hata, arıza var mı? Bunun için Ariston müşteri hizmetlerinden veya Ariston'a bağlı herhangi bir yetkili servisten randevu alınmalı ve yetkili servis eve gelip bunun kontrolünü yapmalıdır. Herhangi bir sorun yoksa tabii ki kartınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Herhangi bir sorun durumunda mutlaka kart değişimi gerekiyor. Dediğimiz gibi Ariston yetkili servislerini çağırmanız gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ariston Kombi 309 hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.